Asıl bakalım.
Yiyorum, hep yiyorum, hep yiyorum.
Bakımı iyi.
Maşallah. Ne yapıyoruz? Böyle yapıyoruz. Vaka bitene kadar böyle. Dayılarım merhaba. Gençler merhabalar.
Uzaktan uzağa da on gün on beş gün boyunca ne yapabiliriz diye yerimizde çırpındık durduk. Gitsek mücadele etsek zaten devletimiz bütün birimleriyle, jandarmasıyla, orman teşkilatıyla, sağlıkçısıyla, siviliyle ormanda o bölgede gereken mücadeleyi verdiler. Allah razı olsun. Biz de uzaktan uzağa ne yapabiliriz diye özellikle muhtar arkadaşlarımız, burada da ismi geçiyor. Banaz ilçemizin güney kısmındaki köylerimiz, Bulgaz Dağı olarak geçen Yörük köylerimizin muhtarları sağ olsunlar organize oldular. Orada kendileri gibi çiftçi olan, geçimini hayvancılıkla, tarımla sağlayan vatandaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Orada tarlasını, hayvanını kaybeden vatandaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz şeklinde bir araya gelip istişarede bulunduklarında sağ olsunlar böyle bir organizasyona imza atmışlar. Biz de ilçe kaymakamlığı olarak e, her zaman böyle bir hayır faaliyetinde arkadaşlarımızın yanındayız, destekçisiyiz. Hem Manavgat Kaymakamlığımızın hem de Manavgat Belediye'mizin organizasyonunda biz belediyemize, oradaki yetkilere teslim edilmek üzere şu anda yola çıkarıyoruz. Bir arada olmak e, herhalde birbirimize gösterebileceğimiz en büyük dayanışma. O anlamda bugün üzerimize düşen görevin çok küçük bir kısmı da olsa bunu yapıyoruz. İmkan oldukça da bu yardımlara devam edeceğiz inşallah.
Banaz Kaymakamlık aracılığıyla Burkaz Dağı Muhtarları Muhtarlar Birliği olarak Ahat Köyü'nde arkadaşlarla toplanmış bulunuyoruz. Yangın meselesinde Antalya, Manavgat ve diğer yerlere yardım çağrısında köylerimizde çağrı yapıp yardım toplayacağız. Topladığımız yardımı yine kaymakamlık aracılığıyla, ilçe tarım aracılığıyla ilgili yerlere göndermek istiyoruz. Mevcut topladığımız erzakı, buğdayı, arpayı, samanı onların aracılığıyla Manavgat'a ulaştırmak istiyoruz.
Uşak Banaz Bulkazlı muhtarlığı olarak e, çevre köyümüzün muhtarlı arkadaşlarıyla toplanarak Antalya Manavgat'taki yangın içler acısı olduğu için biz de buraya küçük bir nebze yardım olması için e, genelde çiftçi kardeşlerimizin mağduriyetini gördük. Hayvanlarının yandığı, yemlerinin olmadığı, samanların sıkıntı olduğunu gördüğümüz için biz de elimizden geldiği kadar bu Bulkazlı e, muhtarları olarak bir nebze yardım yapalım diye arpa, buğday ve saman gibi ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla toplandık ve kendi aramızda bir karar verdik. Ve burada maddi manevi zarar gören Manavgat'taki kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Evet, şu anda Antalya Manavgat'tayız. Banaz Kaymakamı Oğuz Alp Çağlar ve e, Bulgazdağı muhtarları tarafından toplanan e, saman, buğday ve arpa şu an arkamda görmüş olduğunuz gibi bu tırla yerine ulaşmış bulunmakta.
Anlatılmaz mutlu oldum. Ee, ülkemin dört tarafından gelen yardımlarla beraber kaymakamlığımızın ve Bulgazdağı muhtarlığının bu yardımı bizi güçlü kıldı. Hassasiyetlerine, duyarlılıklarına bütün kalbimle Manavgat halkı adına teşekkür ediyorum. Allah sizlere yaşatmasın, bu dostlarımıza bunu ülkemin hiçbir noktasına yaşatmasın.